Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yeniden Allah Yunus Edis'le
Bugünkü
Mustafa, anneannen çağırıyor babaannem diyor.
OğuzTe Minecraft oynuyor. İkinci büyük madeni yapıyoruz arkadaşlar.
Oğlum şeyden alıştım da Meva'dan.
İkinciye önce mobları keserek başlayalım. Benim arkamda niye mob var?
ve ve yine ben varım. Kanal.
Arkadaşlar en son bebe zombinin sırtında bebe zombi vardı ya.
Senin kılıcın var mı? Yedek.
Oğlum baksana anneannen ne diyor.
Bebe zombinin üstünde bebe zombi.
Pardon, zombinin üstünde bebe zombi. Benim iki kalbim var. Bekle ben bir yemek yiyeyim.
Benim de. Üç kalbim var.
Ha, ben biraz diklemesine basayım mı poloyu?
Sen beni korusana.
Niye? Ne yapıyorsun?
Kılıcım bitiyor. Ya da kılıcını ver.
Benim de bitiyor. Gel ben base yapıyorum.
Tamam, küçük bir tane yapsan.
İnşallah kesin zaten şu maç boyu.
Yapalım.
Sen beni koru. Pardon. Oğlum niye birbirimize vurmayı kapatmadın?
Hangisi bilmiyorum ki. Bekle, buraya yaptım ben.
Oğlum ben yapıyordum buraya.
Can çay almıyor musun?
Şimdi
Meşale yap önce.
Çocuklar size tatlı vermiyorum çünkü çok
meşalemiz
Evet.
yediniz değil mi? Çok ağır gelir. İsterseniz vereyim.
Çok yedin.
Bir büyük halka verdim size.
Tatlı. Evet, tatlı, evet.
<laughs>
Ben sandım yemekten.
Eğer istiyorsanız vereyim yine.
yok neydi?
Şimdi değil. Maçın biraz daha geçsin. Çünkü yenildik harbiden.
Evet, ateşlenme yapar çünkü korkuyorum ben.
Çok değil. Bir maçın ikinci devresi falan.
Neyse bakarız.
Yunus edit al.
Meşale.
Meşa kömür yok.
Can çay alacak mısın?
Ne?
Cantu.
Odun kömürü. Bende var 29 tane odun. 29 tane meşe kütüğü var.
Yok, ben az bir iki saniye kömür alayım.
Oğuz, hayır Oğuz, Oğuz gel buraya.
Odun kömürünü öyle yapmak uzun sürer.
Oğuz.
E zamanın gidiyor.
Of Oğuz, odun kömürü nasıl yapıyoruz?
Burada kömür var.
Hayır Oğuz, odun kömürü.
Ocak lazım.
Ocak mı lazım gerçekten ya? O kömürü bırak, odun kömürü yaptım. Yaptım odun kömürü.
Ama niye böyle gösteriyor?
Yanıyor. Çıksana, duvarı kazacağım.
Mobile al.
Kazma, çıkma çıkma, dur, çıkma çıkma.
Ben
Geri kapa. Ben sana ne diyorum, kal şurada. Zombi gelince kes. Odun kömürü alıp meşale yapıyorum ben.
tamam ben şurada küçük
İskelet falan var Oğuz ya. Kapa, kapa burayı. Ben sana ne diyorum, açma burayı, açma. Çubuğun var mı?
var, al.
Yok, ver.
Şimdi o meşale meşale.
Tamam.
16 tane şu an yapabiliyorum. Daha geliyor odun kömürleri.
İndirdim.
Daha bayağı bir odun kömürü geliyor.
Ben az XP kasıyorum.
Bana kılıç atmışsın.
Atmıştım çok. Ölmedi mi?
Sonra yemeğimiz ne kadar var?
Yemek. Yemeğe gerek yok bana. Ya da ben giderim pişiririm. Ya da senin oraya gel.
Bende bayağı bir et var.
Ben bütün hepsini bırakmışım. Yoksa ben de bayağı bulmuştum.
Tamam abi, ben rahatım. Benim envanterim düzgün.
Yenersek 4 puan mı kalıyor?
Benim zaman bitiyor söyleyeyim.
Çok iyi olur ya, 4 puan.
Dakika kaldı.
Bir galibiyet, bir beraberlik, 2.
Bakabiliyor pazartesi günleri. Oh my god.
Kanka bana daha fazla çubuk lazım.
Yapsana.
Yapıyorum.
Ben biraz kömür kasıyorum çünkü kömüre ihtiyacımız var. İkinci aynı zombiden var. Aziz Allah.
Kanka canını harcama. Ya geriye çıkan tüm meşaleler senin. Tamam mı? Gel meşaleni kendin buradan al. Ben gidiyorum. Diklemesine pola basıyorum. Diklemesine poloya basıyorum. Elmas falan bulursam gelirsin.
Hı.
Ama daha 31. 30'lardayım. Eksi 58'lerde falan oluyor elmas. Hatta şu an yukarıya çıkıyorum.
Tamam, burası bizim base'imiz. Tamam mı? Buraya küçük bir tane saçma sapan şeyler yapıyorum.
Tamam. Bir de meşale koy kapısının önüne.
Tamam.
Işıktan anlarız.
Burada 3 tane.
<gasps> Creeper! İki kalp. Two kalp. Two kalp. İskelet öldü. Yarım kalple. Nasıl vurdu ya? Nasıl? TP geliyorum.
Gel hemen. Senin öldüğün yere geldim ben direkt.
Tamam, sessiz olun. Bak maç başlıyor. 5 dakika var gerçi. Aha.
Geldim. I'm coming. Düz düz bas Oğuz.
Şunları al.
Oğuz yardır direkt.
Aldım.
Ya bitmedi.
Adamsın. Biraz fizik moda eklesek aslında oyuna güzel olur.
Neredesin?
Lan bura bizim base zaten. Ben yanlış tarafa doğru gelmişim.
Kömür. Bayağı kömür alalım. 3 stack.
Gel oğlum buradan böyle gidelim düz. Gel biraz dimdik aşağı kazalım, maden çıkar.
Sen kas. Ben az savaşacağım.
Da ben şans denemeyeceğim ya. Direkt düz gideyim, ne bileyim
Arkadaşlar bu arada ben bugün Brawl Stars'ta hangi karakteri çıkardım tahmin edin.
Hangi karakter acaba?
RT karakterini çıkardım.
RD diye bir karakter mi var oyunda?
RT. Bir tane.
RT ne?
Gösteririm.
Valla ben bilmem öyle karakter falan. Brawl Stars da çok oynamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik.
Bir saniye dur. Bitişte bir şey yapmak istiyorum. Neredesin?
Işınlan bana.
Işınla kimi? Oyuncu. Nereye? Oraletim uçtu. Abi ışınlayamadım. Işınlanamadım. Zombi vurdu. Işınla kimi? Oyuncu nereye? Oraletim uçtu. Neredesin?
Tamam gel. Ne yapacağım çok merak ediyorum. Bekle 2 saniye. Benim yanıma gelsene. Burada yap.
Gel şuraya, düz zemine gel. Tam arkama geç. Öyle gelme, beni kapatma. Beni kapatma. Beni kapatma. Beni kapatma, biraz yana gel.
Lan ne oynuyorsunuz ki siz? Oğuz, Yunus.
Evet arkadaşlar, bugünkü
<laughs> Tamam
Ne
videonun
arkadaşlar, bay bay.
oyunu oynuyorsun?
da sonuna geldik.
Minecraft.
Hoşçakalın. Bye bye.